Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dede.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerrati kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncü kelam Rabbi vahidun. Rabbim birdir. Evet, herkesin bütün saadetleri bir Rabbi Rahim olan teslimiyete bağlıdır. Aksi takdirde pek çok Rablere muhtaç olur. Çünkü insan câmiyeti itibariyle bütün eşyaya ihtiyacı ve alakası vardır. Ve her şeye karşı hissederek veya etmeyerek teessürü, elemleri vardır. Bu ise tam cehennem gibi bir halettir. Fakat erbab tevehhüm edilen esbab, yed-i kudretine bir perde olan Rabbi Vahidiye teslimiyet firdevsi bir vaziyettir.
Rabbim birdir cümlesini açar mısınız Gül dede?
Hay hay idim. Allah'ı bir bilen kul, sebeplere, vasıtalara, vesilelere gereğinden fazla kıymet vermez. Bütün hayır onun elinde ve bütün kuvvet ve kudretin ona ait olduğunu bilmekle bu dünyada Allah'ın bir misafir olarak yaşar, kainatı ilahi bir saray, bütün canlıları da Allah'ın misafirleri bilir. Artık bu insan ne yağmur için buluta, ne meyve için ağaca, ne mahsul için tarlaya minnettar olur. Bütün şükrünü bunların sahibi ve yaratıcısı olan Allah'a verir. Yine o insan ne zelzelelerden korkar, ne tufandan, ne selden. Bunların irade ve kudret sahibi olmadıklarını ve kendi başlarına izni ilahi olmaksızın hiçbir şey yapamayacaklarını bilir. Üstadımız kırk sene ömründe, otuz sene tahsilinde öğrendiğim dediği diğer kelam ve kelimeler gibi Rabbim birdir kelamını da hayatının bütün safhalarında icraata geçirmiş, gönül aleminde ve his dünyasında bu kelimenin hakimiyeti her zaman görülmüştür. Kimsenin karşısında tezellül etmemiş, kimseye boyun eğmemiş, kimseden korkup titrememiş, Rabbim birdir bunu öğrendim diyor. Şu kadar zamanda hayatımı böyle geçirdim diyor. Nasıl geçirdim? Çok enteresan. Allah birdir. Başka şeylere müracaat edip yorulma. Demek Allah'ı bir bilmenin tabiri caizse, bunu iman kabul edersek Bir ameli var bunun. Ameli bu. Allah birdir deyince ne olacak? Başka şeylere müracaat edip yorulmayacaksın. Bir, bunu öğrendim. Onlara tezellül edip minnet çekme. Başka şeylere zillet göstermeden onların karşısında eğilmeyeceksin. Bunu öğrendim diyor. Yoksa Allah birdir. Zaten biliyoruz, ta çocukluğumuzdan beri Allah'ın bir olduğunu biliyoruz. Onlara temellük edip boyun eğme, onlara riyakarlık etme. Temellük senin kölen karşısında sana emredersiniz boynunu eğişidir. Temellük o, kendisinden büyük kabul etmek haşa. Onların arkasına düşüp zahmet çekme, onlardan korkup titreme. Allah birdir'in bunlar amelleridir yiğitlerim. Çünkü Sultanı Kainat birdir. Her şeyin anahtarı onun yanında, her şeyin dizgini onun elindedir. Üstad hakikaten böyle yaşadı. İşte Allah'ın birliğine inanan bir kişinin bu inancı onun his ve amel dünyasına da böyle yansır.
Saadet ve teslimiyet kelimelerini açar mısınız Gül Dede?
Hay hay yiğidim. Saadet ve teslimiyet kelimeleri Üstad Hazretlerinin şu vecizesini hatırlatıyor bize. İman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadeti dareyni iktiza eder. Buna göre iki cihanın saadetinin ilk şartı nedir? İmandır. İman eden kişi semavat ve arzı, dünya ve ahireti, gaybı ve şehadeti, insi, cinni ve meleği ancak Allah'ın yarattığını kalben tasdik eder. Bu tevhid inancı onu teslime götürür. Rabbim birdir diyen ve Allah'ın ne zatında ne de icraatında şeriki olmadığına kalben inanan bir kul ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dilerizdir. Allah'a teslim olur, mahlukata dilencilik etmez, onları Rab tanıma zilletine düşmez. Allah'ın hikmetine, rahmetine ve kudretine teslim olan mümin insan, kendi iradesine bırakılan işlerde gerekli sebeplere teşebbüs ettikten sonra Allah'a tevekkül eder. Bunun neticesi ise iki dünya saadetidir.
Rabbim birdir şuurunda olan bir mümin nasıl yaşar cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Hay hay yiğidim benim. Rabbim birdir şuurunda olan insan sebeplerden kalbini çeker, doğrudan doğruya gönlünü Cenab-ı Hakk'a bağlar. Teslimiyet budur. Rabbim birdir şuurunda olan sebeplere ne gönül bağlar ne de korkar. Bunlar Allah'ı bir bilmenin ameli gereği oluyor yiğitlerim.
Bir de böyle yaşadım demek istiyor Üstad Hazretleri. Ne komutandan korkmuş, ne mahkemelerden, ne şundan, ne bundan. Her şeyi Allah'tan bekleyerek ve bilerek bir ömür sürmüş. Üstad Hazretleri otuz sene tahsilimde bunları öğrendim diyor. Bunları bir ömür boyu yaşadım demek istiyor.
İnsanın câmiyeti, teserrütü ve alemlere cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Hay hay yiğidim. Her isim insanda tecelli ediyor. Camiyet bu. Bütün isimler insanda tecelli ediyor. Taşta bu camiyet yok. Bir tek isim onda tecelli ediyor. O da Halik ismi. Camiyet olunca, hayat girince Allah'ın Basir ismi bizde tecelli ediyor. Bu ışık istiyor, güneş istiyor. Bakın ihtiyaç geldi peşine. Camiyetten ihtiyaçlar doğuyor. Rızka muhtaç yaratıldık değil mi? Rezzak ismi tecelli edecek bizde. Burada rızıklara ihtiyaç doğdu. Bu camiyetten ihtiyaç doğuyor. O bizim şerefimiz. O ihtiyaçtan da şükür çıkıyor. Mahiyetimiz de her şeye muhtacız. Bütün bu ihtiyaçlarımızı Cenab-ı Hak görüyor. Bu da hem tefekkür hem teşekkür kapısını açıyor insana. Camiyeti dolayısıyla aksi olsa ne olur? Bütün eşyaya muhtaç olan insan onların hepsine minnettar olacak, hepsinden korkacak, hepsinden titreyecek. O zaman cehennemi bir halete düşer diyor. İnsanın her şeye karşı teessürü de ondaki bu camiyetin bir sonucudur. İnsan havanın soğumasından çiçeklerin solmasına kadar, annesinden, babasından, arkadaşlarına, komşularına kadar herkesin derdi ve sıkıntısı, hatta dünyada meydana gelen her türlü üzücü hadise onun ruhuna elem çektiriyor. Bütün bu üzücü olayları ortadan kaldırmaya da gücü yetmediğinden bütün eşyanın sahibi ve yaratıcısının hikmet ve rahmetini düşünüp ona teslim olmadığı ve tevekkül etmediği takdirde sürekli elem çeker. Üstadımızın beyan ettiği gibi bu ise tam cehennem gibi bir halettir. Bir mümin sebepleri perde olarak görür, nimetleri Allah'ın yaratıp onun istifadesine en uygun şekilde terbiye ettiğini ve kendisinin de bu dünyada o Rabbi Vahid'in misafiri olduğunu bilmekle kalbinde ve ruhunda büyük bir haz, bir genişlik, bir sevinç duyar. Bu manevi lezzet cennetteki lezzetlerden haber veren bir numune, bir iz ve bir işarettir. Böyle bir bakış müminlere bu dünyada bir manevi cennet hayatı yaşatır. İşte bu hal firdevsi bir vaziyettir. Yiğidim bir aşk-ı şerif okur musun?
Okurum Gül Dede.
Buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. أَوَلَا يَرَوْنَ أَنَّهُمْ يُفْتَنُونَ فِي كُلِّ عَامٍ مَرَّةً مَرَّةً أَوْ مَرَّتَيْنِ ثُمَّ لَا يَتُوبُونَ وَلَا هُمْ يَذَّكَّرُونَ. وَإِذَا مَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ نَظَرَ بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ هَلْ يَرَاكُمْ مِنْ أَحَدٍ ثُمَّ انصَرَفُوا. صَرَفَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ بِأَنَّهُمْ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَفْقَهُونَ. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنفُسِكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لله تعالى الفاتحة.
Allah'ım.